Bugün partide az kalsın kendine saldırtacaktı milleti Muzaffer.
Niye? Ne oldu ki?
Mübalağa ediyor canım. Ben de herkes gibi fikrimi söyledim, o kadar.
Ne fikirler ama. Bilmeyen C H P kongresinde sanırdı.
Sen onu bırak da şu Marshall planından gelecek paralara ne zaman kavuşacağız ondan haber ver.
Pek yakında azizim, pek yakında.
Bak, yeni traktörler sipariş ettim. Eğer o para gelmezse tarlaları sana sürdürürüm, haberin olsun.
Ee, traktörler gelince işçiler ne olacak?
Artık ırgatlara ihtiyaç kalmayacak.
İşin güzel tarafı da bu ya zaten. Bir sürü ırgat masrafından kurtulacağız. Üstelik tarlalar daha iyi sürülüp ekilecek.
Ama ırgatlar kovulursa aç kalırlar.
Çiftlikte bir yediğini bir daha yemez, bir giydiğini bir daha giymezken ırgatlara ne olacak ama demiyordun. Şimdi mi aklına geldi ırgatlar?
Evet, şimdi aklıma geldi.
Aklının ermediği meselelere karışma öyleyse.
Hanımlar,
Niye ermiyormuş aklım? İnsanları boğaz tokluğunda köle gibi çalıştırın. Sonra da işiniz kalmayınca bir tekme yallah. İnsanlar işsiz kalınca ne yer ne içer? Düşündünüz mü hiç? Çoluk çocuk açlıktan gebersin umrunuzda değil, öyle mi?
Vay be, senin bu hanımdan çekeceğin var Muzaffer. Benden söylemesi.
olsun. Ben en çok onun bu dik başlı halini seviyorum zaten. Yatmadın mı sen daha?
Niye? Yatmam mı gerekiyor illa?
Kızma canım hemen.
Erkek milleti değil misiniz? Topunuzun köküne kibrit suyu.
Hoppala. Nereden çıktı şimdi bu?
Babam da böyleydi. Su getir güllü, ayağımı yıka güllü, yat zıbar artık güllü.
Babanla kıyaslayarak haksızlık etmiyor musun?
Sofrada söylediklerime kızdın mı?
Bilakis. Çok hoşuma gitti.
Haksız mıydım ama?
Haklıydın karıcığım.
Domuz, maytap geçiyorsun sen benimle.
Asla.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.